Hz. İsa Aleyhisselam'ın sık sık farklı şekil ve suretlerde nuzul ettiği iddiası. Hz. İsa Aleyhisselam'ın bedeninin asıl mekanı semavat olmakla birlikte yeryüzüne sık sık nuzul etmekte ve başka şekil ve suretlerde Hristiyanlar içinde sık sık görünerek hizmetine devam etmektedir. Bediüzzaman devrinde de gelmiş ve vazife yapmıştır. Cevap Hadislerde ve ayetlerde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın sık sık dünyaya geleceğini bildiren tek bir ifade yoktur. Hazreti İsa Aleyhisselam sadece bu yüzyılda yeryüzüne yeniden dönecektir. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne dönüşünü haber veren tüm hadislerde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda Deccaliyet'in fitnesinin en yoğun olduğu dönemde yeryüzüne yeniden geleceği ve Hazreti İsa Aleyhisselam'la birlikte Deccaliyete fikran son vererek İslam ahlakını yeryüzüne hakim edeceği bildirilmektedir. Deccal ortalığa fitne saçarken Cenab-ı Hak Mesih İsa i̇bn Meryem aleyhisselamı gönderir. Üzerinde zaferan ile boyanmış iki elbise vardır. Banyodan çıkmış gibi başında su damlacıkları bulunur. Başını kaldırdığında damlacıklar inciler gibi süzülür. Nefesini idrak eden her kafir mutlaka manen ölür. İsa aleyhisselam Deccal ile Lütte kapısında karşılaşır ve onu manen öldürür. Bediüzzaman Hazretleri de Hz. İsa Aleyhisselam'ın iniş vaktinin Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın fikri mücadelesinin tam başarıya ulaşması sırasında Müslüman İsevilerle Müslümanların birlik olmak üzere olduğu dönemde gerçekleşeceğini haber vermiştir. Ahir zamanda önce Süfyaniyet ve Deccaliyet kuvvet bulacak Sonra Hazreti Mehdi Aleyhisselam Süfyaniyeti ve Hazreti İsa Aleyhisselam da Deccaliyeti fikren tam bertaraf edecektir. Ahir zamanda dinsizliğin iki cereyanı kuvvet bulacak. Birisi nifak perdesi altında Risalet-i Ahmediyeyi Aleyhissalatu vesselam inkar edecek Süfyan namında müthiş bir şahıs ehli nifakın başına geçecek, şeriat-ı İslamiyenin tahribine çalışacaktır. Ona karşı Ali Beyt-i Nebevi'nin silsile-i nuranisine bağlanan ehli velayet ve ehli kemalin başına geçecek Ali Beyt'ten Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani o Süfyan-ı şahsı manevisi olan Ceryanı ı manen öldürüp dağıtacaktır. İkinci Ceryan ise tabiyyun, maddiyyun felsefesinden tevellüt eden Darwinist ve materyalist ideolojiden destek alan bir Ceryan-ı gittikçe ahir zamanda felsefe-i maddiye vasıtasıyla intişar ederek gelişerek kuvvet bulup uluhiyeti, Allah'ın varlığını inkar edecek bir dereceye gelir. İşte böyle bir sırada o ceryan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsiyeti manevisinden ibaret olan hakiki isevilik dini zuhur edecek yani rahmeti ilahiyenin semasından nuzul edecek hali hazır Hristiyanlık dini o hakikate karşı tesaffi edecek temizlenecek hurafattan ve tahrifattan sıyrılacak, hakaiki İslamiye ile birleşecek, manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'e inkılap edecektir. Ve Kur'an'a iktida ederek o İsevilik şahsı manevisi tabi ve İslamiyet medbu tabi olan makamında kalacak, dini hak bu iltihak katılım neticesinde azim bir kuvvet bulacaktır. Görüldüğü gibi üstadımız bu sözünde Hz. İsa Aleyhisselam'ın hangi dönemde geleceğini çok açık ifadelerle anlatmıştır. Üstadımız Hz. İsa Aleyhisselam'ın kendi devrinde geleceğini söylememiştir. Üstadımız Hz. İsa Aleyhisselam sık sık farklı suretlerde gelir de dememiştir. Üstadımız ahir zamanda dinsizliğin iki cereyanı kuvvet bulacak, işte böyle bir sırada o cereyan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda Hz. İsa Aleyhisselam'ın şahsı gelecek demiştir. Üstadımızın bu konuda verdiği bilgilerden bir de şudur. Hz. İsa Aleyhisselam, Müslüman İseviler ve Müslümanlar birleşerek dinsizliğin fikren ortadan kaldırmak üzereyken gelecektir. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrıyken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet iddiaat neticesinde dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istinadındayken alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan şahsı İsa Aleyhisselam o dini hak cereyanının başına geçeceğini bir muhbir sadık bir kadir külli şeyin vaadine istinad ederek haber vermiştir. Madem haber vermiş haktır. Madem kadir külli şey vaad etmiş elbette yapacaktır.